Merhaba teknoloji tutkunları. Bugün sizlere 3 popüler kulaklık modelini karşılaştıracağım: Apple AirPods 4, HUAWEI FreeBuds SE 2 ve Xiaomi Kulaklıklar. Her birinin kendine özgü avantajları ve dezavantajları bulunuyor. Hangi kulaklık modelinin sizin için en uygun olduğunu öğrenmek için videomuza göz atın. Bu karşılaştırmayı yaparken ses kalitesi, pil ömrü, tasarım, özellikler, fiyat ve performans oranı gibi faktörleri göz önünde bulundurduk. Hadi başlayalım. Apple AirPods 4 mükemmel ses kalitesi ve yeni teknolojileriyle dikkat çekiyor. Apple'ın ünlü EEC2 çipi, kulaklıkların ses kalitesini mükemmelleştiriyor ve Apple ekosistemiyle uyumlu olarak çalışıyor. Eğer ses kalitesine ve gelişmiş özelliklere odaklanıyorsanız, Apple AirPods 4 ideal bir seçenek olabilir. Özellikler ve performans bakımından tek bir şarjla 5 saate kadar dinleme süresi sunuyor. Şarj kutusuyla toplamda 30 saate kadar müzik dinleyebilirsiniz. Ayrıca, 10 dakikalık hızlı şarj ile 1,5 saatlik kullanım elde edebilirsiniz. Mükemmelleştirilmiş kişiselleştirilmiş uzamsal ses teknolojisi, başınızın hareketine göre sesi konumlandırarak, müzik, film ve oyunlarda sinematik bir deneyim sağlıyor. EEC2 çip sayesinde ses kalitesi son derece net ve canlı, aktif gürültü engelleme teknolojisi ile dış dünyadan gelen gürültüyü büyük ölçüde engelliyor. Böylece daha net bir ses deneyimi elde ediyorsunuz. AirPods 4, Bluetooth 5.3 teknolojisi ile güçlü bir bağlantı sağlıyor. Google Fast Pair özelliği sayesinde kulaklıkları Android cihazınıza hızlıca bağlayabilirsiniz. Ayrıca, Siri entegrasyonu sayesinde sesli komutlarla müzik kontrolü, arama yapma ve takvim güncellemeleri gibi işlemleri rahatça gerçekleştirebilirsiniz. Apple AirPods 4 su dayanıklılığına sahip. Yağmurda veya terli koşullarda kullanmaya uygun, ancak su altında kullanım için tasarlanmamış. Apple AirPods 4 yüksek kaliteli özellikleriyle dikkat çekse de, fiyatı biraz daha pahalı. Eğer bütçeniz genişse ve ses kalitesine önem veriyorsanız, Apple AirPods 4 ideal bir seçenek olacaktır. HUAWEI FreeBuds SE 2 orta segmentteki kulaklık arayan kullanıcılar için harika bir alternatif sunuyor. Uzun pil ömrü, sağlam bağlantısı ve dayanıklılığı ile özellikle dış mekan kullanımında avantaj sağlıyor. Huawei ses kalitesi konusunda biraz geri kalsa da, genel kullanım için oldukça iyi bir deneyim sunuyor. FreeBuds SE 2, 10 dakikalık şarjla 3 saate kadar müzik çalma süresi sunuyor. Tam şarjla ise 9 saate kadar kullanım sağlıyor. Şarj kutusuyla toplamda 40 saate kadar müzik dinleyebilirsiniz. Bu pil ömrü, özellikle uzun süreli seyahatlerde oldukça kullanışlı. HUAWEI FreeBuds SE 2 dengeli bir ses sunuyor. Baslar net, tizler ise oldukça temiz. Ancak, Apple AirPods 4 kadar derin ve dinamik bir ses deneyimi beklememelisiniz.
Düşük frekanslarda biraz zayıf kalabilir. HUAWEI FreeBuds SE 2 aktif gürültü iptali sunuyor. Çevresel gürültüyü engellemeye yardımcı olsa da Apple AirPods 4 kadar güçlü bir performans sergileyemiyor. Bluetooth 5.3 ile sağlam bağlantı sağlıyor. Özellikle video izlerken veya oyun oynarken ses ve görüntü senkronizasyonunun mükemmel olduğu anlamına geliyor. Huawei'in bağlantı teknolojisi çok güvenilir. FreeBuds SE 2, toz ve su sıçramalarına karşı dayanıklı. Bu da demek oluyor ki, dışarıda, spor yaparken ya da yağmurda kulaklıklarınızı rahatça kullanabilirsiniz. HUAWEI FreeBuds SE 2 fiyat performans açısından oldukça güçlü bir seçenek. Orta segmentte yer alıyor ve Apple'a göre daha uygun fiyatlı. Xiaomi kulaklıklar, uygun fiyatlı ama güçlü performans sunan bir seçenek arayan kullanıcılar için oldukça ideal. Xiaomi bu kulaklıklarında basit ama etkili özellikler sunuyor. Eğer bütçeniz sınırlıysa ve temel bir kulaklık arıyorsanız Xiaomi kulaklıklar iyi bir alternatif olabilir. 5 saate kadar dinleme süresi ve şarj kutusuyla toplamda 28 saate kadar kullanım sunuyor. Bu günlük kullanım için yeterli bir pil ömrüdür, ancak HUAWEI FreeBuds SE 2 ve Apple kadar uzun süreli kullanım sağlamıyor. 12 mm'lik büyük sürücüler sayesinde Xiaomi kulaklıklar, net ve güçlü bir ses sunuyor. Derin baslar ve net tizler ile genel ses kalitesi oldukça iyi. Ancak, aktif gürültü engelleme özelliği ve yüksek frekanslar konusunda rakiplerine göre biraz geride kalıyor. Xiaomi kulaklıklar, aktif gürültü engelleme teknolojisine sahip değil. Gürültülü ortamlarda ses izolasyonu sağlamak isteyenler için dezavantaj olabilir. Bluetooth 5.3 ile sağlam bir bağlantı sunuyor ve düşük güç tüketimi sayesinde uzun süre kullanım sağlıyor. Ancak, AirPods 4'teki Siri veya Huawei teknolojileri gibi gelişmiş özellikler bulunmuyor. Xiaomi kulaklıklar, su ve toz korumasına sahip değil. Ancak, günlük kullanımda yeterli bir dayanıklılık sunuyor. Xiaomi kulaklıklar, fiyat açısından en uygun seçenek. Temel kullanım için harika bir tercih ancak ileri düzey ses özellikleri veya aktif gürültü engelleme isteyenler için yetersiz kalabilir. Avantajlar ve dezavantajlar karşılaştırması. Apple AirPods 4. Üstün ses kalitesi ve kişiselleştirilmiş uzamsal ses. Aktif gürültü engelleme. Hızlı şarj özelliği. Google Fast Pair ve Siri entegrasyonu, yüksek fiyatlı suya dayanıklı, ancak tam su geçirmez değil. HUAWEI FreeBuds SE 2'nin avantajları. 40 saate kadar pil ömrü. Suya ve toza dayanıklı. Aktif gürültü engelleme. Uygun fiyatlı. Ses kalitesi Apple kadar gelişmiş değil.
Gelişmiş entegrasyon özellikleri eksik, Xiaomi kulaklık. Uygun fiyatlı seçenek. 12 mm sürücüler ile güçlü ses, Bluetooth 5.3 ile sağlam bağlantı, dezavantajları aktif gürültü engelleme yok. Su ve toz koruması yok. Hangi kulaklık sizin için daha iyi? Apple AirPods 4, ses kalitesi, gürültü engelleme ve gelişmiş özellikler ile mükemmel bir seçenek. Ancak, yüksek fiyatı bir dezavantaj olabilir. HUAWEI FreeBuds SE 2, uzun pil ömrü ve dayanıklılık, dış mekan kullanımında harika bir seçenek yapıyor. Fiyata performans açısından oldukça güçlü, Xiaomi kulaklık, uygun fiyatlı, temel kullanım için harika. Ancak, gelişmiş özellikler arayanlar için yeterli olmayabilir. Hangisini seçmelisiniz? Fiyat, kullanım amacınız ve özellikler açısından tercihiniz değişebilir. İhtiyaçlarınıza en uygun kulaklığı seçmek için videomuzu izlemeye devam edin ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, kanalımıza abone olmayı unutmayın.